Kedi var bende.
Kedi aktif mi? Ruin var mı ruin?
Oha, yüzde elliye altmışa geliyordu lan.
Şey tu
Oha, bitecek bu ha.
Toolbox. Jenny diyorsun değil mi sen?
Ha.
O Leatherface mi? Hillbilly'ymiş. Hocam nasıl ya? Abi adam resmen beni biçti ya.
Ben, ben bana doğru geliyor galiba, ben kaçıyorum.
Ben dolduruyorum. Her şey almış. Ne deniyor ona? Ee, şeyin şeyin Leatherface'in bir tane perki var ya. Kız geldi beni hilliyor şu an.
Knockout.
Random beni hilliyor. Sen bence şey yap. O beni kaldırdı, hilliyor.
Beni kovalıyor hala.
otuz iki metreye de on altı metre mi ne olması lazım? Yakınına gelmeden göremiyorum. Kız bana Allah'tan yakındı, gördü. Bu perki aldıysa sıkıntı.
Ben biraz oyalamaya çalışacağım ama. Aa, beni bıraktı.
Yine bana mı geliyorsun lan? Kime gitti bu böyle? Ben bir tane tarlanın içinde buldum, gen yapıyorum. Buraya gelmişim. Kim? Sende. Şimdi ne kırıldı acaba merak ediyorum ben. Sen nerede düştün göremiyoruz. Senin düştüğün yeri de göremedik abi.
Nereden bilecek lan senin Unbreakable olduğunu?
Bana geliyor. Ha.
Ben bir jen yapıyorum şu tarlada.
Beni kovalıyor, gördü. Beni kovalıyor, gidi siz gidin.
Ee, sana gelen var mı?
Atlattım biraz ama palet yok burada. Camdan atlarken vurdu.
Ben de hala nefes alamıyorum. Basement burada mı lan?
Evet.
Ne? Vuracaktı. Ya vurdu.
Aa, çok
Gelecek, tekmeledi Jen'i. Aldı aldı aldı. Palet var mı şeyde Basement'ta eğer Basement'sa?
var var.
Asmıyor asmıyor Basement asmıyor. Jen'in dibine astı beni ya.
Tamam ben geldim. Pop Goes yok demek ki. Yoksa şey önceden alır. Ölür.
Jen'i tekmeleyip de şey yaptı. Kimde katil?
Biz bitireceğiz bir tane.
Hemen buraya gelebilir. Ben kendimi kendimi illiyorum ben.
Yeşil. Ben ya kapının hemen dibindeyim.
Ben kendimi illiyorum. Random düştü.
Aa, bir dakika. Benim dolaba saklanmam lazım.
Aa, benim de girmem lazım aslında.
Şu dolaba gir. Lan!
Ben yok, seni görmedi. Beni görmüş olabilir. Yalnız random'ı kurtaralım ha, iyi şey değil. Buraya geliyor. Bana geldi, bana geldi.
Tamam ben diğer yakın kapıyı açıyorum.
Beni kovalıyor. Yalnız random'a yakınım, haberiniz olsun. Ecin oradayım. Ya abi vurma ya, vurma ya. Camdan atlıyorum, vuruyor ya.
Ben kapıyı açıyorum.
Kan kapıyı açıyorsun.
Şu açmadığım kapı.
Ha, sesini duydum. Herkes burada mı?
Açayım mı?
Yok. E, şu an kimde katil? Sendeyse açma çünkü
Gel gel iyileştireyim bir.
şurada bir kapı daha var. Onu da açalım istiyorsan. Ya bu görmemek iyi olmadı ya.
Abi dur ben
Kime gidiyor söyle diyeceğim de.
Tamam ben geleceğim.
Bana geliyor ha.
Oo beni gördü beni.
Gidiyorum ben. Yalnız nerede bilmiyorum. O tepedeler.
Tamam beni bıraktı.
Seni ben bir şekilde almam lazım. Para var. O kapıyı bence kız random nerede?
Tamam kapı, bu kapıda bekliyorum.
Random. Abi abi almamız lazım. Nerede o çocuğu ya? Sesi geliyor. Aldım aldım aldım. Nerede abi bunlar ya? Gel kapıya gidelim gel. Biliyorsun değil mi kapıyı? Yok, soluna doğru gideceksin aşağı doğru ama bir dakika. O astığı tarafta bize gelecek.
Size doğru geliyor. Aa gelmiyor gelmiyor burada.
Kızı almamız lazım bu sefer de. Sen istiyorsan kendini ille Hecin orada ol. Kimde o? Kimi kovalıyor? Şey beni gördü. Yok bir dakika. Kızı alamıyoruz. Beni gördü. Beni kovalıyor. Geri bıraktı. Kızı kempliyor ya.
Camp diyecek tabii.
Kapıya bakıyor. Bana geliyor. Geri dönüyor. Abi kapıyı açıyorum o zaman ben. Aa helal olsun be.
Aa ben geride kaldım.
Neredesin sen? O senin ilk açtığın kapıyı açtım ben ha.
Tamam da katil de burada hemen.
Neredesiniz?
Ya
Kaçıncı senin?
bir ilk galiba.
Aslında ya abi İpne testereyi beklemiyordum.
Aa
Ben kapıya gideyim dedim.
e, böyle yaptın.
Beni aldı. Sen e, be- bekle biraz ondan sonra al. Al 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 şimdi al. İyi aldı vallahi ben.
Ee, şey ben Decisive'i kullansam mı risk edip?
Şu an decisive varsa gel beni al.
Aa
Beni alırsan bende decisive var. Barrow da girer.
Şey beni alman lazım.
Tamam.
Biriniz
Beni alıyor, beni alıyor.
şey e, şey geliyor ya.
Aa,
Geldi geldi. Allah'tan bu iyi oynuyor. Şimdi kaçacağız. Gel orospu çocuğu gel. Gel. Ya abi bu ne ya? Bugün
abi bir durun artık, bir kurban olayım.
abi bu ne ya? O kız ölüyordu galiba zaten ya. Aynen kaçıyorum ben acı.
Evet. Evet kaçın abi kaçın.
Gel illim bir dakika.
Bize gelecek.
Gelsin abi. Onun anasını bacısını.
Abi ya yapabileceğim her şeyi yaptım ama ne yapayım?
Kıza helal olsun ya, ölümüne geldi. Keşke ona kendime vurdurtturup saysıp çekerdim diyeceğim de bu ipne almazdı belki de.
Bu güçlü katil, bu, ka- bu seviyedeki katillere abi Borrowed Time şart. Bir sayısı bile şart.